Ya ne öyle hava salmış traktör lastiği gibi karşında duruyorsun be. Allah, asabım bozuluyor Cengiz. Ne o yani, dünyanın sonu mu be?
Aldık boyumuzun ölçüsünü. Getirdin beni gaza, yazdırdın mektubu. Sayende bağ bozumu olduk be. Bu mağlubiyetten sonra toplum içine çıkamam ben kirli.
Ya maç boksör yere düşünce değil, ayağa kalkamayınca biter Cengiz. Senin şimdi kelebek gibi zıplayıp arı gibi sokma zamanın.
Kalbimden soktular beni kirli, kalbimden.
Ya kadınlar parasız erkek sevmez Cengiz. Ne yapıp edip senin bileğine bir altın bilezik takmak lazım.
Ne bileziği lan? Bu saatten sonra çıraklık mı yapacağım? Kirli, unutma. Ben asilzade bir insanım ya.
<laughs> Bu asalet havaları bizi bozar Cengiz. Ne kadar para, o kadar köfte. Oy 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 oy.
Gene ne oldu lan?
Ya biz soğuktan tavuk karası olmuşuz. Önümüzdeki ekmek teknesini göremiyoruz be.
Ya ne ekmek teknesi kirli? Ben eniştemle gidip o fırında çalışamam. O adam kendi fikirlerini devamlı bana böyle izole etmeye çalışıyor. Yani bir şekilde mizacımız uyuşmaz.
Ya o değil be. Köfteci Sabo arabayı satlığa çıkarmış. Aa, şöyle 3-5 kuruş denkleştirsen alsak gül gibi mekan sahibi oluruz be.
Hadi be.
Aa,
O zaman yürü. Eniştemle konuşalım. Belki beni sırtından atmak için sermayeyi verebilir ha.
hadi.
Hadi, hadi gel. Hadi.
Yok be. Ben burada kalayım. Kahvede buluşuruz. Zaten Herodot saati geliyor. Oraya akacağım ben. Hadi.
O zaman ben uzuyorum.
Hadi.
Hadi.